Ben burada, ay sıcacık ne kadar güzel.
Ne kadar güzel değil mi?
Ya nasıl bir haftayı atlattık ya.
Ay, ay.
Geçen hafta neler ailede tavuk oldun ayol.
Aha, tavuk oldum.
<laughs> Ben
Her şey olduk.
Ne oldun?
kapı Bülent Hanım fırtına.
Sen oldun. <laughs>
Her şey olduk.
Gıdakladı. Ne olduk?
Her şey olduk.
Herkes bir şey oldu vallahi.
Sen gene Banucuğum, sen gene rahattın, orada durdun durdun. Seni gıdaklayıp didikledi bıdıkladı. Bak gene arkasın. Niye arkanı dönüyorsun bize bakayım?
Nereye arkaya dönüyorum aşkım?
<laughs>
Yanda oturuyorum.
Gerçi bu pozisyondan da hoşsun
Evet, gel.
Havuza karşı oturuyorum bebeğim.
da. Aa, bebeğim bak.
Gelsene buraya. Ya sen niye ayrıcalık yapıyorsun? Her zaman bizden ayrı şey yapıyorsun.
Aa, aşk olsun, ben
Ya
Aa, bizi mi
kalbimden...
ayağını niye sokmuyorsun ki?
kız bizi mi beğenmiyorsun ayol?
Aa, ay ne demek?
Ne olacak? Aa, poz ver.
Aa, gel buraya. Aa, uyum sağlaman lazım bize ama.
Aa,
Afrodit böyle yapma, Afrodit böyle yapmalı.
ya ben şimdi ayaklarımı suya sokmak...
Bak Afrodit bak.
Aşkım ben biraz sonra yüzeceğim.
Allah.
Bikinimi giyeceğim, gece bile yüzeceğim havuzda.
Ama bizi...
Banu Hanımcığım, eğer siz buraya gelmezseniz yeni Afrodit ben olacağım. Bak.
Ay sen de, ben terfi ettim sana, tamam bebeğim.
Ah.
Sen
Ay
Aa.
yeter ki ol.
olamam. Öyle bir şey mümkün değil siz dururken.
Ay canım.
İstesem de olamam.
O zaten hep de böyle Afrodit Lady gibi oturur kenarda.
Canım.
Hiç bizim yanımıza gelmez. Kız bizi küçümsüyor musun da gelmiyorsun?
Aa, ben şimdi bikinimi giyeceğim, gece yarısı bile havuzda yüzeceğim.
Hadi gel o zaman.
Swimming yapacağım.
Ay su da sıcacık yalnız, çok güzel.
Hadi o zaman atla.
Swimming.
Hadi atla o zaman, gel hadi.
Ama bikinimi bir giyeyim yani.
Aa, nasıl yani? Olur. Aa, program bitiyor hala havuzda göremedik seni.
Ay ne programı, daha yarısına geldik.
Aa, olur mu canım?
Bundan sonra sadece yüzeceğim bebeğim.
Kaçıncı bölümdeyiz ya?
Sadece yüzeceğim.
8.
8.
haftadayız ayol.
Sadece yüzeceğim.
Ay sadece bizi kandırıyorsun, aşk olsun.
Swimming.
Vallahi
Swimming aşkım.
Yani.
bilemem ama bu hafta acaba kimler gelecek, ne işi? Ben müdürüm biliyorsunuz, hatırlatayım tekrar müdürüm.
Yahu. Ne oldu?
Ben de temizlik.
Yalnız benle konuşurken Banu Hanımcığım.
Benim her yerim tertemiz.
Ya bak ıpılık.
Şimdi asistanlarıma verdim emrimi ve her yer pırıl pırıl olmuş.
Çok güzel. Çok güzel. Ne o?
Banu Hanımcığım, ben şöyle düşünüyorum, bana müdürem diye seslenebilirsiniz.
Bak gel.
Birazcık daha işleri disipline etmek istiyorum artık. Böyle olmuyor çünkü. Şimdi açıyorum, konuklarımızı öğrenmek istiyorum.
<laughs>
Evet.
Kimmiş canım, söyle bakayım.
4 kadın ve bir erkek Rus misafirimiz varmış. Hiç Türkçe bilmiyorlar.
Oho, süper.
Oo.
Allah'tan burada herkes İngilizce biliyor. Sular seller gibi.
Evet.
Özellikle Safiye ve Banu.
Gibi, Safiye Soyman gibi.
Ben de biliyorum çok şükür, vücut dilimle olsun, beden dilimle yani anla, İngilizcemle, İngilizcemle, her şeyimle
Evet.
Ve tatil yapmaya geliyorlar.
öğreniyorum ve de tabii geliyorlar, ne güzel anlatıyorum. Bir de sevimli oluyor onlara.
Tamam.
Bir böyle hoşlarına da gidiyor böyle. Anlatmam, samimi, doğal olmam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Eğlenceyi sana verdik değil mi?
Tamam.
Eğlence ne gibi bir şey düşünüyorsun? Ne yaparsın mesela?
Madem onlar Ruslar, biz o zaman Türk kültürümüzü öğretmemiz gerekiyor. Ne yapmamız lazım?
Harika.
Onlara bir sıra gecesi
Güzel fikir.
Burada yapabilecek misin Çeşme'de?
yapacağız. Yapacağız, burada yapacağız. Çok da güzel bir sıra gecesi yapacağız. Sonra ona folklor öğreteceğim. Halaylar çektireceğim. Sonra Karadeniz havası yaptıracağım.
Horon tepeceksin.
Horon teptireceğim.
Wow.
Sonra başka neler nelerdi? Oho, sürprizler.
Süper. Gelen konuklarımız Rusya. İngilizceyi rahat rahat mesela nasıl karşılayacaksınız?
Reception'dan hep ders aldı ya, artık öğrendi biliyor Safiye.
Bir daha söyle, ne dedin anlamadım.
Nasıl karşılayacaksınız Rusları? İngilizce biliyorlarmış.
Ben valla anlattım ya biraz önce. Yine böyle lisanımı bildiğim kadarıyla konuşacağım.
Ne diyeceğim mesela?
Hi, how are you diyecek, o kadar.
Dilimle, evet, vücut dilimle olsun, gerek bedensel şeyle, mimiklerimle şirin şirin, şirin şirin yardım edecek.
Vücut diliyle bak, gördün mü vücut dili? En güzeli o.
Banu'ya söyleyeceğim, Banu diyeceğim, nedir bildiğin kadar söyle diyeceğim. Ne var bunda, ayıp bir şey yok ki.
Reception'dan haftalardır ders alıyorsun. Sular seller gibi İngilizce şu an konuşuyor olmalısın bence.
Hayatım o kadar kolay mı? Millet burada okulunda öğreniyor da yurt dışına gidiyor pekiştirmek için dersler alıyor. 2 sene kalıyor.
Haklısın ama haftalardır bebeğim.
Londra'da kalıyor, 2 sene Amerika'da kalıyor, 3 sene ki hem aile yerinde.
Ama haftalardır, haftalardır bebeğim, yani haftalardır.
Yok, olur mu öyle şey? Millet okulunu okuyor, üniversiteleri bitiriyor da gene de sular seller gibi okuyamıyor. İlla ki master'ını yapmak lazım. Yurt dışına gitmesi gerekir. Bunu bilmen lazım. Üstelik beni ne hocalar arıyor. Benimle konuşabilmek için.
Ama sen sadece hello, how are you o kadar biliyorsun.
Oho! Ayol ben kendimi ama ben kendimi anlatıyorum Banu.
Haftalardır ders alıyorsun. Bir I love you desen, bu gece gece çok güzel desen, tonight in the wonderful.
Aa, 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 onları bilirim canım.
Aa.
O kadar da cahil falan değilim.
Aha.
Aa.
O zaman misafirleri ikimiz karşılayalım. Bebeğim nasıl konuşuyorsun bakalım.
Tamam o zaman ben konuştuğum kadar.
Tamam, siz karşılayın. O zaman sizi girişe de koyuyoruz.
Tamam, konuşalım.
Siz karşılıyorsunuz. Ben de şimdi alıyorum zarfımı, gidiyorum Bülent Hanımcığıma. Sıra gecesini duyunca şimdi neler döktürecek belki.
Aa, sürpriz yapar.
Belki Allah düşüyordum. Allah düşüyorum.
Allah işte çok işte gördün mü? <laughs>
<laughs> Uçuyordum. Belki şey yapar Bülent Hanım. Çiğ köfte falan yaptırır ha.
Aa, yapar, o işini bilir hayatım.
Vallahi.
Oho hocam.
Siz şimdi yabancılar geldiğinde onların mutfağını yapıyorsunuz ama bence onlara bizim mutfağımızı şöyle güzel bir sunmamız lazım.
Doğru.
Ben gidiyorum Bülent Hanım'ın yanına.
Ben işte onu yapacağız işte. Güzel bir şekilde yapacağız.
Tamam.
Kendi mutfağımızı, kendi kültürümüzü sunacağız.
Onu Bülent Hanım yapacak.
Kendi kültürümüzü tabii ki, tabii ki. Hadi.
Gidiyorum müjdeyi vermeye. Bye bye.
Hadi güle güle, hadi git.
See you.
Hadi güle güle.
Bye bye, see you tomorrow.
Bunlar Ruslar ama İngilizce biliyorlar mıdır acaba Banu?
Bileni vardır bebeğim. Yoksa benim Yugoslavcamla biliyorsun çok benziyor.
Kesin biliyorlar.
Benim ana dilim Yugoslavca.
Ya ay, sana bir şey...
7 yaşına kadar Türkçe bilmiyordum ben. Sadece Yugoslavca konuşuyordum.
Kaç yaşına kadar Türkçe bilmiyordun?
Biraz benziyor. 7 yaşına kadar. Hayır, bilmiyordum.
Ha, ondan sonra orada tabii ki oradan geldiği için Balkanlardan geldin, doğrudur öyle.
Yugoslavya'daydım. Sonra Türkiye'ye geldim. Evet.
Şimdi bazı yerlerde bazı ülkelere gidiyorsun. Mesela Fransa'ya gittiğin zaman İngilizce konuşuyorsun ama bilhassa Fransızca veya Almanca söylemeni istiyorlar. Her neyse Almanya'ya gidiyorsun.
Ya Fransızlar biraz ukaladır bebeğim. Ukala derken yani lisan konusunda.
İngilizceyi kabul etmiyorlar tabii.
Ama çok güzel lisanları var ama
Evet, İngilizce konuşmayacaksın diyor. Fransızca konuşacaksın diyor.
bunlar da öyle yapabilirler. Yani Türkçeyi bilirler de bilmemezlikten gelebilirler. Bazı ülkelerde böyle oluyor. Tembihli oluyorlar bence.
Evet. Reception'la ders almaya devam edecek misin bebeğim?
Tabii ki alırım, ederim.
Öyle mi?
Yani tabii ki pratiklerimi kaparım, ederim.
Oo.
Neden almayayım?
Oo. Hadi madem öyle üstümüzü değiştirip misafirleri karşılayalım.
Misafirlerimiz geldi. Şimdi karşılıyoruz.
Evet, geldiler. Geliyorlar.
Evet.
Bunların hepsi yabancı mı Safiyem?
Evet, evet, yabancı.
Aa!
Biz onları çok güzel ağırlayacağız, edeceğiz.
Oo! Oo!
Türk kültürümüzü göstereceğiz. Nasıl misafirperverliğimizi, evet, misafirperverliğimizi göstereceğiz.
Evet, Türk yemeklerini. Evet. Evet.
Güzel karşılamamız lazım.
Evet.
Ah, how are you? How are you?
Hello, hello.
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 Welcome, welcome, welcome.
Hello, hi.
Welcome.
Welcome, welcome.
Hi.
How are you? How are you?
How are you? Hello.
Hello. How are you?
So beautiful hotel.
Thank you, and you?
What is your name?
Ой, двигайтесь, мы тоже
Diana.
Oh, what is your name?
поздороваемся. Идем, идем сюда.
What is your name?
Irina.
Hello.
My name is Safiye Soyman, ben size doyma. Hoş geldiniz.
<laughs>
Oh, welcome.
Thank you. Nice to
Thank you.
You're welcome.
meet you.
Welcome.
You are from?
Russia?
Russian, you?
We are from same country.
Oh, really?
Yeah.
You?
Yeah.
Мы русские.
I am too Russian.
What?
Russian.
Russian.
А, мы русские.
You?
Русские. Да, русская.
Ruskia. Znate li da govorite?
Да, наверное, говорим.
I ja znam.
Ay, çok güzel.
Очень
Oh,
Ja sam
приятно.
you know
Jugoslavenka.
Классно.
Russia?
Ya.
No, Yugoslavia, Dubrovnik.
Повеселимся тогда.
Yes.
Oh, yeah, near.
Yeah.
Good, good, very good.
Very good, good.
Very good, yes.
Ah, oh.
My mommy, my puppy, Dubrovnik, yes.
Иди сюда.
I am Dubrovnik.
Oh, yeah, you are blondie.
Yes, I am Dubrovnik, yes.
You have a beautiful area.
Ah,
So nice area.
Yeah, beautiful, wonderful.
Yeah. Where?
very nice.
Dubrovnik, wonderful.
Ne kadar kalacaksınız siz burada?
What time is it stay here? Long?
About during one week we will stay.
One week. Oh, good. Biliyorsun ya.
Şimdi aslında sizin yanınızda bir tercüman olması lazım.
Ну, это Афродита вроде красивая, мы на, не знаю, на...
Yani bize izah etmesi gerekir yani.
Ya bırak sen onu, benim kim olduğumu anlat Safiyem ya.
Sen kendin anlatıyorsun, benim anlatmama gerek yok.
Oo.
Do you speak English?
Maybe
Arkadaş,
Ya
Может, пойдем?
tabii.
Что-то говорит жарко.
maybe learn.
English.
Ya.
Уже кого-то тут.
Arkadaş eskiden film artistiydi.
Eskiden diye bir şey yok her an.
Film artist.
Film benim
Şimdi
You film
hayatımı alıyor.
şimdi artist tabii
artist.
Yes, actress.
eskiden.
Actress.
Yes.
Aa, kendin
Wow.
Very
anlat.
Yeah, movie
nice.
Ha.
star.
Oh, like Hollywood.
Yeah. Yeah, no, it's Turkey, it's Europe. Yes.
Turkey.
Bak benimle gördün mü?
Давайте давай, давай.
İşte görüyorsunuz, benimle çektiriyorlar.
А куда тут? А пока они там
Oh, yeah.
Aa, star, I am singer.
Are you?
Но они не
I am singer.
Are you singer?
спрашивают же.
Singer tabii.
А что, нельзя?
Singer.
Turkish. Oh, star.
Привет.
Wow.
Turkish star.
Wow. Are your name?
Ay ses.
My name is Safiye Soyman.
Safiye Soyman.
Safiye Soyman.
Google, Google,
Safiye Soyman başka?
Safiye Soyman.
Google, Google, Google,
Google.
Safiye Soyman.
Google, Google.
Sofia.
Ben sana doymam.
Fia.
Safiye Soyman.
Soyman.
Google.
Ben sana doymam.
Soyman.
Все?
Hah.
Чисто по-русски. Нет,
Anneciğim.
Safiye Soyman.
говори, я буду тебе объяснять, ты
Ha, tabii.
Oh, very
слушай.
Çok
nice.
Что?
tabii.
Идем немножечко
You are very beautiful
Tabii.
подвинься к
Çok
and
камере чуть-чуть.
Yeah, please.
takipçisi olan.
cute.
Banu Alkan.
Yes, very sexy.
Evet. Banu Alkan.
Ya.
Wow, like Marilyn Monroe, you know?
Tabii.
Yeah, really, yes.
Ya tabii.
Yeah.
Maşallah ne kadar da güzel böyle. Ay baby gözler. Oo süper.
Thank you, thank
Welcome.
Good, good, very good, very nice.
you so much. Thank you. You also good.
Banu Hanım, ben İngilizce biliyorum.
Ha.
İsterseniz ben konuşayım.
Lütfen, please.
Konuş hadi.
Hello, my name is Egemen. I am bellboy of this hotel.
Hello. Okay.
And bellboy.
Ah,
Yes.
In hotel, yes.
nice.
Otelimiz wonderful. Hotel the
Oh,
Yes.
beautiful.
we hope.
Все так классно вообще, молодцы.
Anlat onları da anlat.
У нас вон
Yes, tabii ki.
Tabii.
стоят.
Tabii size anlatmam lazım.
Evet. Beni de ama beni bırak oteli anlat. Para kazanalım.
Ha, evet.
Sen ne zaman İngilizce öğrendin bebeğim?
Banu Hanım, ben bu otelde çalışırken İngilizce öğrenmemek olmaz yani.
Doğru, bravo.
Ay sen o zaman tercümanlık yapacaksın bize.
İngilizce şart.
Что так долго?
Bize izah edeceksin. Onların tabii ki
Tabii ki.
Жарко, слушайте,
yanlarında tercümanı falan
Видишь,
давайте уже.
olmadığı için tabii ki.
известные люди. Известные люди.
Bak
Onları ben
Evet.
hadi söyle tabii
yapacağım Safiye Hanım.
Hadi bakalım.
ki. Kaç gün kalacaklarmış?
How many days will you stay in this hotel?
We are going to stay during 3 days.
Сколько дней останемся, говорит?
3 days.
3 дня, да?
Banu Hanım, otelde 3 gün kalacaklarmış.
На 3 дня приехали.
3 days.
Ha iyi.
Меня же заговорить.
Ай, классно.
Oh, why?
На 3 дня.
Only 3 days?
1, 2, 3, 4, 4.
Oh.
Okay. Ne yerler içerler onu söyleyelim. Tavuk mu yiyeceksiniz?
Do you have any require? What do you eat? What do you drink? Chicken.
We prefer to eat some diet food, like salad and maybe some fish.
You like it fish?
Safiye Hanım, biz daha çok
You like it
Yes.
yani diyet yemeklerini seviyoruz
meat and fish?
Fish.
diyor.
Fish.
Fish, only fish.
İçecekler diyor,
I.
Oh.
balıklar diyor.
Aa iyi.
Lobster?
Protein tarzı gidiyorlar galiba.
Oh, it will be better.
Protein,
Diyet olarak
Oh,
protein.
gidelim, evet.
James.
Banu Hanımcığım ben onlara Türk gecesi hazırlayacağım. Türk gecesi sunacağım.
I will make the Turkish night for the girls.
Ama muhteşem eğlenecekler. Harika bir
They have
İnanıyorum.
organizasyon düzenledim.
very beautiful.
İnanıyorum bebeğim.
Çok da beğeneceksin.
Sen yaparsın.
Harika olacak.
Не понимаю.
Я понимаю.
Tatları damağında kalacak.
English?
Evet, çok mutlu ayrılacaklar otelimizden.
Что не говорят? Я не поняла.
Tabii.
Can you explain?
Türk kültürünü
Я что-то не
Ничего не поняла, ничего не понятно.
görsünler. Nasıl misafirperverliğini.
You very happy in
Кушать, наверное, будет.
We stay happy.
dinner here hotel.
Классно, да?
My hotel dinner wonderful.
Banu Alkan wants to make Turkish dinner and foods for this night.
Нажремся.
And you will learn the Turkish cultures. What do you eat? What we drink? How do you we get? How we get fun, enjoy. You will see everything about Turkish culture.
It will be some traditional food.
Надо же.
Yes, traditional fruit, Turkish lights, Turkish coffees.
Ya sen ne güzel bir bellboysun ya.
Вам вообще надо отдохнуть и выпить чашечку кофе.
Vallahi sen her otele lazımsın.
Я уже устала, и мне
Sağ olun Safiye Hanım, eksik olmayın.
Böyle
жарко.
Bu otelde çalışıyorsam
maşallah ne güzel kültür.
Все, давайте в отель.
İngilizce şart.
Eren bana İngilizce öğretemedi.
Надо общаться где-то.
Acaba ben senden mi ders alsam, ne yapsam acaba ya?
Надо
Ne kadar güzel diksiyon telaffuzun var.
Nasıl uygun görüyorsunuz?
Oo, süpersin valla.
Вы нам на море поедем?
Little Yaya ya.
Sorry, sorry, excuse me, excuse me, sorry, o da number.
Да, похож.
Okay. Yes, okay.
Room numbers.
O da number, yes.
Yes.
Okay. Thank you. Dilanaycığım neredesin şimdi?
5 dakikaya kafede olabilirim Safiye Hanımcığım.
Ha, tabii ki ol canım benim.
Uygun mudur?
5 dakika sonra oradayız.
Tamamdır. Hadi görüşürüz o zaman kafede.
Tamam. Orada güzel hazırlıklarını yap.
Sizi bekliyorum.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Tamamdır.
Ben de geliyorum şimdi. Hoşça kal.
Bekliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bay bay. Aa, canım benim. Ne güzel bir yere geldim. Merhaba, merhaba, merhaba Dilanaycığım.
Merhaba Safiye Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsın? Ben Safiye Soyman, ben sana doymam. <laughs> Ay ne güzel bir yer seçtik, böyle geldik değil mi?
Değil mi? Çok güzel.
Harika bir yer burası, çok güzel. Biz niye buraya geldik biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben uzun süreden beri geçen hafta diyet yaptım. Bu detoks diyeti yaptım. Gelen müşterimiz onu istedi.
Hmm.
Ondan dolayı artık açlıktan midem guruldamaya başladı.
Kaçamak yapalım.
Ondan sonra onun için otel dışına geldim ki biraz şöyle bir midem bayram etsin güzel bir şekilde.
Harika.
Buranın gözlemesi, her şeysi muhteşem. Harika. Evet, hemen çağıralım da o zaman siparişimizi verelim.
Evet, bir sipariş verelim size. Siz acıktınız.
Gelir misiniz hanımefendi? Bir bakar mısınız?
Hoş geldiniz Safiye Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk canım.
Merhabalar.
Sizin çok güzel bir otlu peynirli, çok güzel yeşillikli gözlemenizden isteyeceğim.
Tamam, kaç tane olsun? Bir tane mi olsun?
İki tane olsun.
Tamam. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Başka bir isteğim yok. Daha sonra eğer isteğim olursa söylerim.
Tamamdır, hemen getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hemen acele olsun, çabuk olsun. Çok acıktım. Dilanaycığım, bizim bu hafta 5 kişi yabancı misafirlerimiz var.
Tamam.
Otelimize geldiler. Biz tabii ki ona Türk kültürümüzü göstermek istiyorum. Nedir? Sıra gecesi yapalım.
Harika bir fikir.
Evet, o konsepti düşündüm. Onlara çok değişik gelir. Sıra gecesinde işte giysileriyle, dediğin gibi şalvarıyla geleneksel, göreneksel şeyleri senden rica edeceğim.
Şöyle dilerseniz ben size de göstereyim. Şimdi bir ekip var.
Hı.
10 kişi çıkıyorlar. Bakın.
Tamam, çok güzel.
Davullu zurnalı böyle.
Oo, oo, süper.
Solistleri vesaire var.
Muhteşem.
Harika. Gayet yöresel.
Muhteşem.
Sonra misafirlerimize isterseniz kıyafet giydiririz bakın.
Oo, çok güzel.
Böyle yöresel fistanlar giydiririz.
Süper, süper. Çok, aa, çok güzel.
Uygunsa ben ayarlayabilirim.
Tabii. Sen programı izliyor musun? Kimi tutuyorsun?
Tabii ki de sizde.
Allah duymasınlar. <laughs> Duymasınlar.
Gerçekten. Her şeyi uyan bir siz varsınız. Ben sizi tutuyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani ben gerçekten canımı, belimi, her şeyimi, dişimi takaraktan son derece her şeyi yerine getirdiğimi biliyorum. Ama tabii ki bunu aksi halde böyle düşünenler de var tabii ki bizim ekipten edenler. Bazen şey eleştiri yapıyorlar, yorum yapıyorlar yerli yersiz. O da bana bazen dokunuyor, dokunmuyor değil desem yalan olur.
Hı.
Bazen de
Aman üzülmeyin, boş verin.
umursamıyorum da bazen artık gülüp geçiyorum.
Evet evet, takmayın. Şimdi bugün şov yapacağız. Çok eğleneceğiz. Onlar gerçekten bugün sizin kim olduğunuzu anlayacaklar.
Değil mi?
Merak etmeyin kesinlikle.
Allah yaşasın ya.
Öyle bir ekip getireceğim ki yer yerinden oynayacak.
Aferin sana. Aferin sana Dilan. Hadi çak. Aferin sana. Bir daha. Hoppa.
Красиво. Здесь очень красиво.
Very beautiful.
Мило.
Вообще.
Тебе понравилось?
Красиво, красиво.
Очень красиво, да.
Otel красиво, sun
Отель красивый.
Бассейн классный, вода теплая.
красиво.
Красивые парни.
Yeah, wonderful.
Вы тоже красивые.
All too wonderful.
Hello. Hello kızlar.
All wonderful.
Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Madam, madam.
Привет.
How are you?
Very nice, thanks.
Very nice, very nice.
And you?
Good, good,
And you?
How are you?
good, good. Evet, ne diyorlar Banucuğum, anlattın mı?
Bunlar neler demiyor.
Ha.
Bir kere çok beğenmişler bizi internetten.
Evet. Evet.
Siz neymişsiniz diyor.
Ya bizim Türkiye'miz başka değil mi?
Bir de evet, bir de şey diyorlar.
Nasıl keyifler, çok güzel.
Harika bir starsınız. İşte harika bir otele sahipsiniz.
Evet. Çok güzel.
Harika her şey.
Oh.
Bayıldık, bayıldık, bayıldık diyorlar Safiye'm.
She's clinic lady.
Cleaning? Who is cleaning lady?
An hotel.
Banu. Ha.
No cleaning.
Hı.
My two assistant and
Yeah.
Kim o?
cleaning. Me only this cleaning, this cleaning.
В очередь.
Sen ne diyorsun anlamadım.
Yeah.
Kim asistan? Ha? Aa, benim asistan.
Yok, benim asistanlarım.
Нет, у нее два ассистента
Asistanlar kim?
Temizlik, temizlik.
есть.
Sen temizlikten sen sorumlusun Banu.
Evet ama ben iki tane, evet bebeğim, asistanlarıma ben yaptırdım dedim.
Clinic lady. Hı hı.
Onlar dediler ki ben cleaning lady deyince nasıl yani dediler.
Ha, onu izah ediyorsun.
Bu otel sahibi dediler, nasıl yani? Biz dedim otel sahibiyiz ama bizim görevlerimizi başkaları yapıyor dedim. Oteli işletiyoruz.
Anladım. Güzel izah ettin.
Temizliği, evet.
Çok güzel, harika. Süper. Çok mutlular ama.
Yeah, very happy.
Misafirlerimiz çok mutlu.
You're very happy.
Very happy.
Mutluyuz tabii.
Happy. Вообще классно, молодцы.
Yeah.
Очень красивый отель.
Wonderful.
Ay,
Oh, it's amazing.
Спасибо.
anam siz hiç mi Türkçe bilmiyorsunuz ha?
О чем
Bir tane de bir tane adı hiç mi öğrenmediniz burada?
Мы ничего не понимаем.
We are don't know Turkish.
Türkiye'ye geliyorsunuz ayol insan bir tane.
Ничего не понимаем.
Allah Allah. Ben ne yapayım ya? Ay be Banu, yani iyi ki de varsın ki böyle ara sıra böyle şey yapıyoruz.
Evet bebeğim.
Konuşuyoruz, paslaşıyoruz değil mi?
Evet, tabii ki.
Ah, biz onlara akşam şöyle güzel bir Allah Allah bir eğlence yapacağız.
Oo. Sıra gecesini bir eğlence değil mi
O Oh yaşatacağız böyle kulaklarından.
Türkiye'ye geldiklerine zaten o kadar mutlular ki ama gitmeyecekler o geceden sonra, bu geceden sonra.
Gitmeyecek. Gitmeyecekler. Bayılacaksınız. Eğlence. Şıkıdım şıkıdım. Nananam danam yapacağız. Allah Allah. Neler yapacağız. Nanan dan danam dan nanam nanam.
Надо говорить Мисс Бану.
Hadi yapın. Nan nananam nanan
Miss Banu, Miss Banu.
Yes.
nanam nananam nananam Allah Allah.
We have one question. Yeah. What is your age? How old are you?
Ay ne diyor bunlar ya?
Хлопайте, хлопайте, она же спела.
You.
Kaç yaşındasın mı diyor.
Yok anladım da.
Sana diyor.
17.
Oh.
17.
What?
18, что ли?
Да, 17.
Ne anlamadım sevensin diyor.
Скажи по-английски, 18, скажи, скажи.
Yes, but you look very nice, very young, and very, very,
Она сказала.
Very,
Diyor kaç
very.
very.
yaşında. Onlar mı diyor sana kaç yaşındasın diye.
So pretty.
Ah onlar.
Ama çok gençsin zaten, o kadar güzelsin ki diyor.
Ama bir şey söyleyeyim.
O kadar olağanüstüsün ki diyor, hiç böyle bir kadın görmedim diyorlar.
Tabii tabii hiç kesinlikle ne yüzünde bak Afrodit ne çizgi var ne bir şey var ki.
Aphrodite? What's mean Aphrodite?
Afrodit tabii. Tabii sorulmaz. Tabii
What's mean Aphrodite?
Aphrodite,
burada Afrodit
Aphrodite,
ya.
tabii sorulmaz. Kadının yaşı, erkeğin maaşı sorulmaz.
Greece, Greece.
Правильно.
Eğlenceden ben sorumluyum. Eğleniyor musunuz? How are you?
О чем вы говорите?
Madam.
Yes.
What?
You are very
Madam.
Everything is perfect.
happy now
Yes, of course, да, классно.
А что вы отвечаете? Она на турецком спрашивает.
Вы отдыхаете, вам весело говорит.
Ну, я ничего не отвечаю, потому что я ничего не понимаю.
and swimming
We understand.
Bak.
and you're very happy.
Bak kız bunlar anlıyor da ya. Bakma anlamamazlıktan geliyorlar gibi geliyor. Bazen mesela bazı ülkelere gidiyorum. Şey yapmıyorlar, duymamazlıktan geliyor. Anlıyorlar. Bunlar da mı acaba öyle yapıyorlar? Müzik gelsin, hadi müzik gelsin. Hadi eğlendirelim arkadaşları. Hadi eğlendirelim. Hadi oynuyoruz. Hadi.
Мы приехали отдыхать.
Ben eğlenceden sorumluyum. Hadi bakalım. Hadi.
Давайте брызгаться, давайте брызгаться.
Не надо.
Не надо.
Hadi.